Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bi'adedi kulli dâi ve devâin ve sellimu aleyhi ve aleyhim kethiran kethiran kethira ya Allah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Hazreti İbrahim Ethem'in hayatından bahsedeceğiz. Medet ya Sultan Evliya ya Ricalallah. Cenab-ı Hak irade ederse insana en ufak bir mahlukat ile irşad eder. Mesela Belh hükümdarlarından İbrahim İbni Ethem'in Evliyaullah listesinin baş tarafına geçmesine bir cariye sebep olmuştur. İbrahim İbni Ethem geniş bir saltanata sahip, gayet mahrur bir emir imiş. Saltanatının adeti olarak her gece yatağını bir cariye yaparmış. Bir gün sıra genç bir kıza gelmiş. Kız kuş tüyünden üç yatağı üst üste koyarak gayet muntazam örtülerle süsledikten sonra gençlik bu ya, acaba bu yatağın uykusu nasıl olur diye imrenmiş. İbrahim İbni Ethem o sıra abdese gitmiş ve adeti olarak geç çıkarmış. Kızcağız onun abdese gittiğini anlayınca gelinceye kadar uzanayım, gelirken fırlarım diye saltanat döşeğine uzanmış. Olacak bu ya, kudret kızı uyutuvermiş. Emir İbrahim Ethem abdestten çıkıp da yatağında kıymet vermediği bir cariyenin yattığını görünce gayet fazla hiddetlenmiş, bu ne cüret diyerek duvarda asılı kırbacını uyuyan cariyeye kıyasıya vurmaya başlamış. Cariye birdenbire acıyla uyanmış, üçüncü kırbaçtan sonra ise gülmeye başlamış. İbrahim İbni Ethem vuruyor, cariye gülüyor. İbrahim İbni Ethem vuruyor, cariye gülüyor. İbrahim İbni Ethem vurdukça cariye gülüyor ya Rabbi. Nihayet İbrahim İbni Ethem Hazretleri öylesine hiddetlenmiş ve demiş ki ben vurmaktan yoruldum, sen hala gülmekten haya etmedin deyince kız cevaben Yok emirim demiş. Onun için gülmüyorum. Şuracıkta beş dakika yattım. Bu kadar kırbaç yedim. Ya siz senelerden beri yatıyorsunuz. Allah'ım acaba size ne kadar kırbaçlayacak diye gülüyorum. İşte cariye bu sözü hangi iman boyasıyla boyayıp söylediyse İbrahim İbn Ethem'in gönlüne bir ok gibi saplanmış, kalbinin penceresini kırmış, perdeyi parçalatmış. İş buraya kadar dedirtip Suri saltanatı terk etmiş, manevi tacı sahip kılmış. Subhanallah. İsabet ki kız manevi bir tecelli ile gülmeye başlamış. Şayet ağlamış olsaydı İbrahim İbni Ethem'i yakardı. Evet, nasıl bir fincan su bir uykuyu tarumar eder ise mazlumun bir, bir katre gözyaşı Allah'a sığındık icabında dünyayı yakar. Bunu aşağıdaki hadiseyle de bir açıklık getirelim. Meşhur Necmeddin Kübra Hazretleri bir gün dostları, dostlarıyla beraber sohbet ederken birdenbire bir manevi bir hal tecelli ediyor. Subhanallah. Ve yanındakilere eyvah! Buralarda kan gövdeyi götürecek, ben de başımı kurtaramadım. Benim kelle de gidiyor diyorlar. Aman ya Rabbi. Dostları bir anda ne oldu Efendimiz diye sorduklarında hükümdar şimdi zulm ile bir adamı öldürttü. Cenab-ı Hak gadabı ile tecelli etti. Buraların istila olacağını ve katliam olacağını irade etti buyuruyorlar. Aman ya Rabbi. Buyurdukları gibi de olmuş. Subhanallah. Allah'a sığındık. Mazluma Allah'a sığındık. Garibin ahını almaktan ya Rabbi deyip kendimize çeki düzen vermeliyiz kardeşlerim. Aman ya Allah. Aman ya Rabbi. Akıbetimizin hayrı için, Allah rızası için El Fatiha. Allah'ım.